Can abi pembe altı tane mi de? Pembe altı tane mi?
Bugün e, hayırsever iş insanımız, A Y Z Grup Sorumlusu Cihat Erdim Beyefendi, ilçemizde e, eğitim öğretimine devam eden elli tane öğrencimize e, bisiklet hediye ediyor. Bizler de bu kapsamda bugün Yeşilkent, Fatih Meydan ve Tekkiraz bölgesindeki elli öğrencimize teslim edilmek üzere okullara e, bisikletlerimizin teslimini yapıyoruz. E, kendisi yetiştiği bölgeye gerçekten e, vefalı bir davranış sergiledi ve çocuklarımızın seveceği, eğleneceği, e, hayallerindeki e, olan bir bisikleti e, inşallah bugün e, okul idaremize teslim ediyoruz. Kendisine yapmış olduğu bu anlamlı destek için çok teşekkür ediyorum. E, inşallah bu tarz iş insanlarımızın sayısı, bu davranışları sergileyen iş insanlarımızın sayısı artarak devam eder. E, hem okullarımız hem öğrencilerimiz adına tekrar e, bu anlamlı bağışı için e, kendisine teşekkür ediyor, e, saygılarımı sunuyorum.
Biz çocukluğumuzu yaşayamadık. Ee, çocukken hayallerimizdi bisiklete binmek, ne bileyim daha güzel oyuncağımız olsun. Bunları yaşayamadık. Bunları bizim yaşayamadıklarımızı e, şu anki yeni çağdaki çocuklarımız yaşasın diye böyle bir fikir geldi aklımıza. Ee, bunun üzerine okul müdürümüzle görüştük. Ticaret Odası Başkanımız İrfan Akar Bey şu an burada yok ama vekili var. Ee, onlarla böyle bir karar aldık. Bu kararın üzerine geldik. Çocuklara hediyelerimizi bıraktık.
Aş- aşağıda, aşağıda yaptığım kadar. Tamam mı?